Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine ETS'deyiz ve ETS'de promods haritasında efsane bir yol bulduk. Gerçekten yani laf olsun diye efsane demiyorum. Yani şöyle söyleyebiliriz, keşfedilmemiş yollardan biri diye düşünüyorum. Çünkü çok kişi gelmiyor buraya. Demin hatta peşimize bir iki kişi takılmıştı. Buraya çıkıyorken bayağı güzel falan muhabbetleri döndü. İlk defa gelenler varmış bizim gibi. Siz de gördüğünüz zaman beğenirsiniz umarım. Haritada şu şekilde. Nerede olduğunu göstereyim. Bu ada içerisinde Holmavik var. Bunun hemen alt tarafında zaten. Çıkmaz yol. Zaten şu virajları görünce merak ettim. O yüzden tıkladım oraya. Sizin de buraya gelmenizi öneririm. Şu şekilde. Bergen'in sol çaprazındaki ada. Bugün yanımda Berke Anıl var. Anıl, Berke hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Gıcık atıyoruz.
Çektik. Çektik makinelere bak. Hep şekilsiniz ya. Buranın garajı bile güzel ya. Öyle değil mi? Firma da güzel. Çıkalım mı?
Burası çok iyi ya.
Çıkın önden siz. Şöyle şekil şekil kodlu tırımı park ettim. Scania yanda menin şeyleri var.
Sağdan
Bunda bir arkadaş yapmıştı. Çok sağ olasın. Ona da buradan selam olsun. Hadi bakayım. Yavaş yavaş takılalım beyler. Burada tırın alt.
yani yolun tadını çıkaralım.
Aynen altı almasın. Valla buraya çıkarken baya baya bir hoşuma gitti benim.
Bir saniye dur.
Dedim şimdi dönerken de bunun videosunu çekelim. Yani güzel olacak diye düşünüyorum.
Kalktım gidiyorum.
Tamam, bekliyorum.
Birazcık titreşim arttırdım.
He bak onu yapacaktım, unuttum ya. Neyse.
Ben yaptım sanıyorum.
Yok yok, unuttum.
Harbi daha çok sarıyor.
Yani o yolu hissetmek lazım direksiyonda ya. Seninki bir de T300 RS ya.
Yani
O daha iyi hissettiriyor.
yani.
Beğendiniz mi yolu siz? Yorumlarınızı söyleyin bakalım.
Allah'ım bir şey değil mi? Bu yol yeni
Virajlardaki eğimler on numara.
Değil mi? Çünkü
Çirkenese rakip bence burası.
aynen. Aynı baraj yolu tarzı ama biraz daha işte ot mot yeşillik arasında gidiyorsun. Böyle asfalt yol değil de.
Biraz daha uzun olsa daha iyi olurdu.
Aynen öyle.
Yani.
Şu yolun ortasında bir eleman var. Duruyor mu hala orada? Ha, gitmiş.
Kaldı ki yollar bomboş.
Evet. Ya burada bir de düşünsene kalabalık oldu. Gidiş geliş.
Yani yeni yeni keşfediliyor herhalde.
Bayağı sarar. Şu tribün şey detayları bile güzel yani. Ortalık yemyeşil.
Bayağı hoşuma gitti benim ya. Burada bir konvoy yapsak aslında.
Bir şey diyeyim mi? Bak Osmanlı Garaj olarak biz zaten kalabalık değiliz. Normalde kaç kişiyiz? Toplasan Orhan Morhan 5-6 kişi falanız yani.
Evet.
Kalabalık bir ekip yapılabilir aslında. Yaparsak konvoylar da arttırmış oluruz bu sefer. Yani etkinlik falan yaparız yani hep beraber. Aslında bu videoda şöyle bir şey olabilir.
Yani
Duyuru olarak katılmak isteyen varsa duyuru olarak geçebiliriz yani. Bilmiyorum. Eğer yapmak isterseniz yaparız. Benim için sorun yok.
bence yapalım. Ben bir save hazırlarım. Bu yoldan başlarız. Güzel bir güzergah çizeriz seninle.
Anladım. Yani ekip oluşumunu ETS için ekip oluşumunu diyorum yani.
Save'i veririz. Ekip.
Bir ekip oluşturmak lazım en başta ki hazırlayıp atmak önemli değil. Yani sürmeyi bilen <laughs> kişiler lazım biraz da.
He, şu mesele. Aman.
Eğer katılmak isteyen varsa yorum bölümüne yazsın. Discord'dan veya ulaşabilirse daha iyi olur. Berke'ye de ulaşabilir.
Tabelaya vurdum la.
Tabelaya buradan.
<laughs>
Bak buralar detayları güzel. İsterseniz şey yapalım. Aşağı indikten sonra yukarıda çıkabiliriz tekrar ama gerek var mı bilmiyorum.
Duruma göre bakarız.
Ve aşağı yani şey yapmayalım. Aşağı indik bitiririz. Siz hızlı gidiyorsunuz herhalde ya.
Direkt sola çekiyor.
Bayağı basıyorum basıyorum. Arada fark var.
35-40'lan gidiyor.
Ben 50 ile gidiyorum, yetişemiyoruz ya.
Bünyamin abi sen onu müsait zamanda ağırlaştır. 10 kat daha zevkli ha.
Değil mi?
Şeyi ya, titreşimi bayağı fark edecektir.
Ha evet. Ya şu an çok fazla açmamışım titreşimi. Hafif hafif vuruyor direksiyonu.
Bu arada söylemeyi unuttum. Şu buraya kadar da belki de video izlenmez. Eğer izlenirse beğenip yorum yazmayı unutmayınız. Onu videonun başında söylemeyi unuttum yine her zaman gibi. Bunu
Buraya kadar izleyen varsa 52 yazsın.
52.
Bilelim. Aynen. <laughs> Hadi 61 de yazsınlar hadi.
61 de yazdım.
<laughs>
Ayıp olmaz.
Bilelim buraya kadar kim izlemiş. Karşıdakilere yol verelim.
Tamam.
Onu çıkarabilecek inşallah ya. Takmış treni geliyor.
Oo.
Vagon vagon.
Deminki daha beterdi ya. Bu bir şey değil. 3 tane doğrusu vardı adamın arkasında.
<laughs>
Önemli değil. Reis geç bakalım.
Oy takıldı.
Öbürü de geliyor.
Aa, adaşın geliyor.
Aha. Vay arkadaşım benim.
Gel bakalım Berke.
Geliyorum.
Onlar tanıdık herhalde. Birbirini tanıyor ya. Aynı doğrusu gelmişler.
Ha. Kornası ne kadar güzel lan.
Aleykümselam.
Bu eğimler çok hoşuma gidiyor benim.
Evet şu aşağıdakiler biraz daha abartılı. Şunlar. Yukarıda böyle virajlar yok.
Bak mesela.
Oğlum çok iyi lan. Arkadan bayağı iyiymiş.
Allah'a.
Ben demin önden gittim mi görmedim.
Aman yavaş.
Aa, takıldı doğru senin arkası. Eyvallah. ETS'nin yeni güncellemesi gelecek herhalde. Güncelleme notlar bu kendi multisi falan.
Neyle alakalı? Ha evet.
O gelse 20 kişilik sunucu olacak tahmin, öyle şeyler yazıyorlar. Ama kesin bilgi yok. Daha güzel olur.
E yani modlarımızı yaparız hep birlikte gireriz.
Bir de aynen, bir de mod desteği olursa <laughs> ayrı bir güzel olur.
<laughs>
Aynen.
Assetto gibi olması lazım oyunun ya.
Tabii herkes kendi açacak bilgisayarından sunucuyu veya sanal sunucusundan oynayacak arkadaşlarınla.
Aman yavaş gel. Taşlar var yolda.
Çıkışta ne tarafa dönüyor?
Valla sağ kapalı zaten. Ama orada köşeye çek bekle. Denizin yanında bir kapanış yapalım. Ah taktım. Ben vurdum şey tabelaya ya. Bak ya drift.
Vallahi güzel yol.
Çok iyi ya. Şöyle kafadan giremez miyiz şuraya? Girdim. Gelin gelin. Oh.
Deniz havası.
Aynen. Hatta şöyle çapraz duralım ki yamuk durmasın. <laughs> Anıl gelmiyor bak.
<laughs> Tamam, Anıl geldi.
Anıl nerede atarın yarısı? <laughs>
<laughs>
Neyse.
Yapacağız.
Neyse bir sonraki video ETS videosu gelsin, yorum bölümüne yazın. Bir sonraki videoda görüşmek